Kenarda olmasın.
Şuradan bir yok mu?
Koyalım.
Yani bilmeden nasıl yani?
Geri kaldırın. Direkt dolaba koy.
Hocam bu
Çok anlamlı bir gün, anlamlı bir programda hep birlikteyiz. Çünkü gıda ta bebeklikten, anne sütünden başlıyor, ölüme kadar devam eden bir süreç ve insanın ihtiyacı olan ve herkesin de gıdaya erişimi bir hak. Dolayısıyla gıda konusu önemli. Tabii biz Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak üreten çiftçilerimizin her zaman yanında ve destek oluyoruz. Tabii çiftçi dediğimiz zaman üretmek gerçekten zor. Süreç olarak gerçekten çok zor bir süreç. Dolayısıyla üretimin zor olduğu yerde mutlaka da tasarrufun ve israfın da önlenmesi gerekir. O yüzden Birleşmiş Milletler 29 Eylül tarihini gıda kaybı ve israfa karşı farkındalık günü olarak ilan etti. Dolayısıyla bundan sonra her yıl 29 Eylül tarihinde bu tür etkinlikler yapılacak ki bir farkındalık oluşsun. Tabii bakanlığımız da 20 Mayıs 2020 tarihinden itibaren gıda kayıp ve israf ile mücadele uluslararası gündeme taşıdı ve öncülük yaptı dünyada. Ve Dünya Gıda Tarım Örgütü FAO işbirliğinde Gıdanı Koru Sofrana Sahip Çık kampanyasını ulusal ve uluslararası arenada ne yaptı? Ön plana çıkardı. Dolayısıyla biliyorsunuz son yıllarda iklim değişikliği, nüfusun hızla artışı ve pandemi sürecinde dünyada yaşanan krizler ne yaptı? Gıdayı, tarımı öne çıkardı ve stratejik bir sektör herkes tarafından kabul edildi. Dolayısıyla bazı ülkeler hızlı bir şekilde tedbir alarak gerek gıdanın, gerek suyun korunmasıyla ilgili, sahip çıkılmasıyla gelecek nesillere aktarılmasıyla ilgili hızlı bir şekilde hareket ederek tedbirler aldılar ve ülkemizde tabii bu ülkelerden bir tanesi. Tabii dünyada böyle bir süreç yaşanırken gıda israfı da Hızlı bir şekilde artış gösteriyor.
Bugün sizlere bakanlığımız, Tarım ve Orman Bakanlığı ve FAO işbirliği ile birlikte devam eden Gıdanı Koru kampanyasını anlatacağız. Öncesinde bakanlığımıza ait bir kamu spotumuz var. Onu izleyerek başlayalım.
Sizin personelinizle birlikte Nur Bey.
Evet.
Şimdi neler yaptığımızı çocuklardan öğrenmek ister, biraz açıklasınlar isterseniz.
Evet. Kim açıklayacak?
Köfteyi kim yaptı mesela, kadınlı köfte? Sonra gel biraz. Kesildi mi? Kesildi değil. Zaten.